Kararlara baktığınızda, bugüne kadarki uygulamalarla özellikle karşılaştırdığınızda tutarlı mı, yerinde mi, yapılması gereken yapılıyor mu?
Tabii riskli olan illerde bir takım tedbirleri devam ettirmekte yarar var ama 65 yaş üstünde çok ciddi sorunlar var. Bir de 65 yaş üstünde biliyorsunuz çalışmak zorunda olanlar da var. Ve onlar iş yerine giderken bir otobüse binmiş olsa otobüsten bile indiriliyorlar. Yani halkın önemli bölümlerinde çok ciddi sorunlar var. Benim ilim Antalya'ya baktığımız zaman esnafın uzun yıllar, uzun aylar sonucunda çok büyük sorunları vardı. Turizmdeki aksamalar nedeniyle pandeminin de bu noktalara ulaşmasıyla Antalya'da kafeterya, restoran, hatta turizm sektöründeki kapatmalarla o sektörde çalışan işçiler de perişan oldu. Hem esnaf hem turizm sektörünün çalışanları ve esnaf kesimi çok ciddi sorunla karşı karşıya. Şimdi bakıyorum Antalya'yı da orta riskli sınıf arasına almışlar ki
Ara ara o haritayı da verelim arkadaşlar.
sorunlar uzun süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bunu sürekli güncellemekte yarar var. Ama isterdik ki bunda çifte standart olmadan bu planlar tam uygulanabilseydi. Ama düğün, nişan vesaire onlara baktığımız zaman da belli bir sayıya kadar herhalde hareket serbestisi verilmesi belki de AK Parti kongrelerinden olabilir diye düşünüyorum. Çünkü son haftalardaki o yoğun kongreler çok eleştiri aldı. Halkın da yoğun tepkisini aldı. Bu biraz bu işi rahatlatmalarında onun da o eleştirilerin de payı var diye düşünüyorum. Fakat gerçekten insanımız çok bunaldı. Ekonomik kriz, işsizlik bir yandan, bir de pandeminin yarattığı sorunlarla halkımız çok bunaldı. Bunu dileriz ki aşıda çok büyük aksamalar olmaz. Aşıyla bir takım bağışıklık kazandırılabilirse, bağışıklık sistem güçlendirilebilirse belki önümüzdeki aylarda sorun çözmek daha hızlanır diye düşünüyoruz. Bunu diliyoruz, bunu temenni ediyoruz. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Ben de Sayın Tezcan'ın da söylediği AK Parti kongreleriydi. Mehmet Bey de onu savundu, Sayın Sarı. O kongrelerin savunulacak bir tarafı yoktu. Şu bakımdan yoktu. Hani 3 yılda bir kongre yapılır dedi ya.
Bir kısmının, hepsinin değil de bir kısmının.
Hayır, asla savunulamaz. Şu yönüyle savunulamaz. Şimdi vatandaş ikili üçlü gruplar halinde bir yere otururken bir arada görülse 3100 lira ceza kesiliyor. Evet. Şimdi devletin polisi, kolluk gücü aldığı emir çerçevesinde Sokakta, meydanda, kahvede, restoranda her yerde geziyor ve görevini yapıyor ve ceza yazıyor. Yani bir araya gelen insanları ya da saklıca bir evde toplananları hatta evinde bile denetleyerek cezalar yazıyor.
Evet.
3100 lira ceza da çok ağır bir ceza.
Öyle.
İnsanların bu ekonomik koşullarda bunlar ödeyebilmesi zaten neredeyse mümkün değil. Ama aynı gün televizyonlarda bir AK Parti kongresinde devletin başındaki kişi, Cumhurbaşkanı, eller havaya, maskeleri çıkarın, lebalep doldurulmuş diyorsa, devleti temsil eden yetkililer, en başta Cumhurbaşkanı, onun emriyle hareket eden devlet yetkilileri de aynı anda birçok yerde, Türkiye'nin birçok yerinde vatandaşa cezalar kesiyor. Şimdi devlet bir taraftan böyle yönetilirken bir taraftan da devletin emirleri çerçevesinde ceza yazan polisleri ve buna muhatap olan vatandaşları düşünün. Söylemek istediğimiz şu, çifte standart, birkaç yılda bir kongre olmuş onu çok görmeyin derken Mehmet Sarı, doğrusu Sayın Sarı'yı yadırgadığımı ifade etmek istiyorum. Buradaki temel sorun, devlet emirleri verirken devleti temsil edenler, yönetenler çok farklı biçimde davranışlı olması ve onların polis tarafından, emniyet güçleri ve kolluk tarafından denetleme şansınız olmayıp onlara zaten bunların serbest kalmasıdır sorun. Benim söylemek istediğim budur. Yani hukuk ve adaletin sağlanabilmesi, eşitliğin sağlanabilmesi, insanların yetim muamelesi ya da farklı muamele yapılmadan insanlar adaletli bir yönetim biçimiyle yönetiliyor olmasının hazzını yaşamak istiyor Türkiye'de.